Merhaba güzel ruhlar, ben Nurdan. Kutsal Spiral'e hoş geldiniz. iki bin yirmi altının ilk videosu üç Ocak Oğlak Dolunay'ını yüklemeye niyet ettim. Bakalım bu dolunay kolektifte bizlere ne anlatmakta? Burada tamamen spiral harita diliyle okuma yapacağız. Spiral harita dilinde hiçbir şekilde hiçbir gezegenimizi ya da güneşimizi, ayımızı, yükselenimizi baz almadan aslında en geniş dalgada bizlere bu dolunay ne anlatıyor? Buna odaklanıyor olacağız. Çünkü her birinden geçiyoruz. Bizler birer yolcuyuz. Acaba yolu ne kadar anlıyoruz? Şimdi ee, aslında bu bir burç yorumu gibi bir şey olmayacak. Bu bir bilinç okuması olacak. Spiral haritada amaç yerleşimleri sahiplenmek değil, yerleşimlerin içindeki otomatiklerimizi yakalamaktır. Çünkü otomatik yakalandığında kişi ilk defa gerçekten seçim yapmaya başlar. Bu videoda da tam olarak bunu yapmaya çalışacağız. Dolunayın otomatiğini yakalayıp onu özgürleştirmeye niyet edeceğiz. Önce sistemin kuralını netleştireyim. Biz burada klasik ev sistemini kullanmayacağız. Spiral haritada kuzey ay düğümünü birinci kapımız yapacağız. Yani kolektifte şu anda balık var. Yani ben kimim sorusunun başlangıç noktası olacak burası. Ve bu dolunayda kuzey ay düğüm balık olduğu için bu çok önemli. Çünkü kolektif yön daha fazla kontrol, daha fazla sertlik, daha fazla hesap değil, tam tersine yumuşama, akışı, akışı duyma, hissetme, çözülmeye izin verme, bırakma ve en önemlisi kendini bir yapıya zorla sığdırmak yerine iç hakikati duyup oradan adım atma zamanı diyor. Şimdi dolunayın ana eksenine gelelim. Güneş Oğlak'ta on üç derecede ve Ay Yengeç'te on üç derecede karşı karşıya. Bu karşıtlık çok net bir gerilim üretir. Bir tarafta Oğlak vardır. Oğlak düzen kurma, hedefe odaklanma, dayanma, sorumluluk alma, performans, kontrolle ilgilidir. Diğer tarafta yengeç var. Duygu, ihtiyaç, güvenlik, korunma, aidiyet. Beni kim tutuyor, ben kimi tutuyorum sorusunu getirir. Dolunay bize şunu yapar. İçerideki bir şeyi görünür kılar. Ama bu görünürlük romantik olmayacaktır. Çoğu zaman rahatsız edici olacaktır. Çünkü dolunay sakladığın şeyi bir anlığına ışığa çıkarır. Bu dolunay da şunu çıkarıyor. Dışarıda yapı kurarken içeride neyi bastırıyorum? Ve daha önemlisi bastırdığım şey kurduğum yapının temelini çürütüyor mu?
Burada bir ikinci katman daha var ve bu girişte özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Oğlak tarafı tek başına değil, Oğlak'ta da ciddi bir yığılma var. Merkür Oğlak iki derecede, Venüs Oğlak on iki derecede, Mars da Oğlak'ta on dört derecede, e Güneş zaten Oğlak'taydı on üç derecede. Bu bir topluca aynı dili konuşma hali aslında. Zihin Oğlakça düşünüyor. Plan yap diyor, ölç diyor, biç, strateji kur artık diyor. İlişki değer Oğlakça hissediliyor. Ciddiyet var, sınır var, netlik var ve yetişkin bir dil var. Eylem Oğlakça davranıyor. Çık ve yap diyor, sonuç al diyor, kendini kanıtla diyor. Bu yığılmanın iyi, iyi tarafı şudur. Bu dolunay dağınık olanı toparlamak için çok güçlü bir dolunay aslında. Özellikle hedef, disiplin, net plan, uzun vadeli yapı, iş ve sorumluluk alanlarında. Ama gölge tarafı da şudur. Oğlak yığılması kolayca bir katılaşma getirir insana. Duygu yokmuş gibi davranma, yumuşak yerleri görmezden gelme, iç dünyayı disiplin sopasıyla düzeltmeye çalışma. İşte Ay Yengeç'te tam buradan bağırıyor. Ben buradayım diyor, ihtiyacım var diyor, güvenlik arıyorum diyor ve beni bastırdıkça ben daha sert sana tepki veriyorum diyor. Bu noktada bir şeyi net söylemek istiyorum. Bu dolunayın ana gerilimi iş mi aile mi gibi yüzeyde kalan bir gerilim değil. Daha derin bir yerde çalışıyor aslında. Kontrol mü diyor, güven mi diyor. Çünkü bazen kontrolü güven zannediyoruz. Oysa kontrol çoğu zaman güvensizliğin yönetme biçimidir. Dolunay burada bunu açığa çıkarıyor. Şimdi spiral haritanın yol tarafını ekleyelim. Kuzey ay düğüm balıkta. Yani bu bizim birinci kapımız aslında. Yeni döngümüzün birinci kapısı. Bu şu demek. Bu dolunayda kolektif özgürleşme yönü daha sert ol değil, daha duyarlı ol aslında. Daha fazla baskı uygula değil, daha fazla alan aç aslında. Her şeyi düzelt değil, her şeyi duymayı öğren diyor. Yani önce duymayı öğreneceğiz. Bir şeyi düzeltmek zorunda değilsin. Ve burada önemli bir detay daha var. Jüpiter yengeçte yirmi bir derecede ve retroda. <clears throat> Bu da bize şunu söylüyor. Büyüme dışarıda hızlanmıyor, içeride derinleşiyor. Yani bu dolunay daha büyük hedef kadar daha doğru ihtiyaç meselesi aslında. Şu soru çok kritik. Ben neye büyüyorum?
Gerçek bir güvene mi yoksa eski bir alışkanlığın konforuna mı? Ya da şartlanmışlıklar olabilir. Çünkü Oğlak biraz kolektif şartlanmayı getirir. Kendini bir şeye benzetme, büyüme bu şekilde olur tarzı şartlanmalar. Bu tehlikedir. Çünkü kendinden uzaklaşacağın bir yola adım atıyorsundur. Ve tablonun arkasında bir atmosfer var. Satürn balık yirmi altı derecede ve Neptün balık yirmi dokuz derecede. Bu ikisi aynı anda iki şeyi getirir. Bir yandan dağınık olanı yapılandır der. Diğer yandan bazı şeyler artık çözülüyor der, bırak. Yani bir yer yapılanırken bir yeri bırakıyoruz aslında. Yani bu dolunayın işi sadece yapı kurmak değil. Aynı zamanda yapı kurarken yan-, yanlış temelleri fark edip bırakmak. Çünkü bunu hissediyor olacaksın. Bir şey rahatsız edecek. O yüzden bu videoda şuna odaklanacağız. Bu dolunay bize hangi otomatiği gösteriyor? Nerede oğlakça kontrol ile kendimizi sertleştiriyoruz? Ve balık kuzey ay düğümünün birinci kapı çağrısıyla bunu nasıl bir bilinç adımına çeviriyoruz? Şimdi birlikte bu dolunayın dilini kapı kapı açmaya başlayacağız. Şimdi dolunayın otomatiklerini yakalamaya çalışalım. Çünkü spiral haritada asıl mesele şudur. Bir transit olay değildir. Bir transit bilinçte çalışan bir alışkanlık döngüsünü aslında görünür kılar. Dolunayda bu döngüyü ışığına çıkarır. Bu dolunayda otomatik üç katmanda çalışıyor. Birinci otomatiğimiz şu. Duyguyu bastır, işini yürüt. Güneş Oğlak on üç derecede ve Oğlak'taki yoğunluk içgüdüsel olarak şunu yaptırır. Duygu sonra, önce görevi yap, önce sonuç, önce düzen der. Burada otomatik şudur. Duygu geldiğinde onu dinlemek yerine yönetmeye çalışırız. Ve duyguyu yönetmek dediğimiz şey çoğu zaman duyguyu yok saymak gibi olabiliyor. Ay ise yengeçte on üç derecede ve tam karşıdan da bu buraya şunu söylüyor. Ben yok sayıldıkça içinde büyürüm. Yani bastırılan ihtiyaç bir süre sonra mantıklı bir istek gibi değil, taşan bir dalga gibi gelecektir. Bu otomatiğin göstergeleri şunlar olabilir. İçeride yorgunluk varken dışarıda devam etmeliyim zorunluluğu vardır. Bir ilişkide ciddi olalım derken güven kayboluyordur. Güven yoktur. Kendini toparlamak isterken daha da sertleşmek ve kopmaya başlamışsındır. Dolunay burada bir ayna tutuyor. Sertliğin aslında bir düzen değil, savunma olup olmadığını gösteriyor.
İkinci otomatiğimiz kontrol edeyim ki güvende olayım otomatiği. Oğlağın gölge dili güveni kontrolle karıştırır. Bu dolunayda bu çok belirgin olarak ortaya çıkacak. Çünkü Oğlak sadece güneşte değil. Merkür Oğlak iki derece, zihin kontrol etmek istiyor. Venüs Oğlak on iki derecede, burada ilişkideki değerini ya da işteki değerini kontrol etmek istiyor. Mars Oğlak'ta eylemi kontrol etmek istiyor. Yani her şeyi kontrol etmeye çalışan bir otomatiğimiz olacak. Böyle olunca otomatik şöyle çalışıyor. Eğer planı sıkı tutarsam hata yapmam. Eğer sınırı sert çizersem incinmem. Eğer her şeyi doğru yaparsam güvende olurum. Ve bunların her biri aslında bastırmadır. Ama Ay Yengeç'te başka bir güven tanımı getiriyor. Güven her şeyi kontrol etmek değil, ihtiyacını içinde görünür kılmandır. Ve bu dolunayın gerilimi tam burada. Kontrol ile güven birbirinin yerine geçiyor. Bu otomatiğin kolektif yansıması kuralları arttırırız ve esnekliği azaltmaya çalışırız. Duygusal ihtiyaç konuşmak yerine ilkeleri konuşmaya başlarız. Yani duygular konuşulmaz. Şöyle olmalı, böyle olmalı. Kurallar zinciri gibi olur. Yakınlık istendiğinde mesafe koyma ihtiyacı hissederiz. Kaçmaya çalışırız. Dolunayın sorusu çok net. Güven inşa etmiyor muyum? Yoksa sadece yönetiyor muyum? Çünkü yönettikçe güvende olduğumuzu zannederiz. Otomatik üç. Yetişkin rolüyle her şeyi taşımak. Oğlak yetişkin arketipidir arkadaşlar. İçimizdeki yetişkin ve bu her birimizin içinde var. Bazen bu çok iyidir. Sorumluluk, tutarlılık, emek bunları bilir. Ama bazen bu otomatikleştiğinde ben taşı-, taşımak zorundayıma dönüşebilir. Bu dolunayda bunu büyüten bir unsur daha var. Jüpiter yengeç yirmi bir derecede retro. İç dünyada büyüme var ama dışarıdan bakınca geri çekilme gibi görünebilir bu. Kişi şunu fark edebilir. Ben sürekli taşıyorum ama içimde bir yer büyümüyor. Sadece yoruluyor. İşte otomatiği şu. Yetişkin rolü üzerinden kendini tanımlamak. Ben sorumluysam değerliyim. Ben güçlü durursam sevilirim. Ben çözersem varım. İşte bu sesler varsa bu bir otomatik. Ay yengeçte ise çocuk dili vardır. İhtiyaç ister, yumuşaklık, korunma, bakım ister. Dolunay bu iki dili birbirine çarpıştırır ve genellikle otomatik şu cümlede yakalanabilir. İhtiyacım var demek zayıflık. Bu dolunay bunu artık söküp atmak için geliyor.
Evet güzellikler, şimdi otomatikleri az çok gördük. Peki asıl soruya geçelim. Bu özgürleştir-, özgürleşme nerede, nasıl başlayabilir? Spiral haritada tra- transit bir kader değildir, kapıdır. Kapıyı nasıl açtığın burada belirleyici olur. Ve bizim sistemimizde başlangıç noktamız neydi? Kuzey ay düğümü birinci kapımızdı. Burada kuzey ay düğümü balık on iki derecede. Yani kolektif yön şu cümleyle başlıyor. Kontrolü sertleştirerek değil, çözerek, yumuşatarak ve akışı duyarak ilerle. Akışla ilerlemeye çalış, kontrol etmeye çalışarak değil. Bunu çok somut bir hale getirelim. Bu dolunayda özgürleşme anahtarını aşamalara oturtalım. Anahtar bir. Duyguyu problem değil, veriymiş gibi al. Oğlak otomatiği duyguyu arıza gibi görür. Burada sıkıntı var, duymak istemez. Bunu hissetmemeliyim, bunu çözmeliyim, buna rağmen yapmalıyım gibi algılar oluşur. Balık kuzey ay düğümü ise duyguyu arıza değil, işaret olarak ele alır. Duygu sistemin içindeki gerçek ihtiyacını haber veriyor aslında. Dolunay ekseni Oğlak yengeç şunu getiriyor. İçerideki ihtiyacı görmeden kurulan düzen sürdürülebilir olmayacak zaten. Bu yüzden özgürleşmenin ilk hareketi şudur. Ne hissediyorum değil sadece. Bu his bana ne söylüyor? Burada pratik cümle şöyle bir şey olabilir. Bu dolunayda duyguya engel muamelesi yaparsam otomatikte kalabilirim. Duyguya veri muamelesi yaparsam kapımı açabilirim. Bu anahtarımız. Şimdi ikinci anahtara geçiyoruz. Kontrol yerine ritim kurmak. Balık kuzey ay düğümü kontrol fetişini çözmek ister. Ama bu dağıl demek değildir. Balığın yüksek hali oğlağın yüksek haliyle işbirliği yap- yapabilir hale gelir. Oğlak yapıdır. Balık ise akıştır. Yani akışta yapı. Özgürleşme yapıyı akışa boğmak için değil, akışı taşımak için kullanmaktır. Bu dolunayda oğlakta yığılma var. Merkür, Venüs, Mars, Güneş. Bu kontrolü büyütebilir. Ama aynı zamanda doğru kullanılırsa ritmini de yakalarsın. Kontrol şudur, her şeyi yönetmeliyim. Ritim ise şudur, süreç işliyor, ben doğru yerde müdahale ediyorum. Bu yüzden ikinci anahtar her şeyi düzeltme modundan çıkıp günlük Haftalık, bence günlük ritim kurmak bu sertlikte daha kolay olur. Günlük ritim kurmak. Ritim örnekleri. Bir iş için mükemmel plan değil, net bir zaman aralığı kurmak. İlişkide haklılık değil, düzenli temas kurmak. Duyguda bastırma değil, düzenli boşaltım, akıtım, akıtma yapmak. Buradaki anahtar cümle şöyle bir şey olabilir. Bu dolunayın ilacı daha sert kontrol değil, daha doğru ritmi bulmak. Bu ikinci anahtarımız. Şimdi üçüncü anahtara gelirim. Sınır koymayı sertlikten çıkarmak, şefkatle taşımak. Bu dolunayın arka planında Satürn balık yirmi altı derecede ve Neptün balık yirmi dokuz derece. Bu dereceler var. Bu ikisi birlikte çalışınca şu ders gelir. Neptün çözülüyor, eriyor, bırakıyor. Satürn ise sınır istiyor, yapı istiyor. Yani bırakmak ile sınır koymak aynı anda. Çünkü zıttız değil mi? Bu dualite içimizde var. Bu karışınca otomatik doğar. Yani tamamen dağılmak ya tamamen sertleşmek. Balık kuzey ay düğümü birinci kapı şöyle söyler. Sınır koy ama düşmanlıkla değil, şefkatle anlayarak sınır koy. Sert sınır bunu yaparsan biter şeklindedir. Şefkatli sınır ise bunu yaparsan ben kendimi korumak için geri çekilirim der. İşte aradaki kritik fark budur. Sert sınır savaş açar. Şefkatli sınır alan açar. Buradaki pratik cümle şudur. Bu dolunayda sınır kontrolün aracı olursa otomatikte kalır. Sınır şefkatin biçimi olursa sana özgürleşme getirir. Şimdi ise bu dolunayda e, biraz daha bu oğlak yığılmasını nasıl sağlıklı kullanacağımıza bakalım. Otomatikleri gördük. Otomatikleri nasıl e, izleyeceğimizi ve şifalandırabileceğimizi anlamaya çalıştık. Şimdi sağlıklı kullanımı. Merkür Oğlak iki derecede, Venüs Oğlak on iki derecede, Mars Oğlak on dört derecede, Güneş Oğlak da on üç derecede. Bu yapı kurma kapasite, kapasitelerimizi aslında yükseltiyor. Ama aynı anda bizlere bir risk de getiriyor. Yapıyı hayatı taşımak için değil, duyguyu bastırmak için kullanmak burada en büyük risk. Biz burada oğlağı düşman yapmıyoruz. Spiral haritada hiçbir enerji kötü değildir. Kötü olan şey otomatik olarak kullanılmasıdır. Yani gölge bizim iteleyip e, görmezden geleceğimiz bir alan değil. Tam aksi onunla akmayı öğreneceğiz. Onu da kullanabilmeyi öğreneceğiz. Oğlak doğru kullanılırsa balık kuzey ay düğümünün çağrısını dünyaya indirebiliriz. Yani akışı duydun, peki şimdi bunu nasıl somutlaştıracaksın sorusu çıkar.
Bu bölümü de üç parçaya ayırdım. Ee, zihin, değer ve eylem olarak. İlk bölüm Merkür, Oğlak. Bu zihnimizi kontrolden yapıya çevir temasını getiriyor. Merkür Oğlak'ta zihin şu otomatiğe kayabilir. En doğru planı bulmalıyım. Bu bir tuzaktır. Çünkü en doğru plan arayışı çoğu zaman eylemi erteler aslında. Sağlıklı kullanım şudur. Mükemmel plan değil, çalışır plan. Bu dolunay için Merkür Oğlak pratiği şudur. Önce konuyu seç. Bu ay hangi yapıyı kuruyorum? Üç başlık yaz. Hedef ne? Kriter ne? Birinci adımın ne? Ama bu birinci adım kırk sekiz saat içerisinde ne yapacağım gibi. Burası kritik. Birinci adım küçük olacak. Büyük büyük adımlar değil. Oğlak büyüklük sevdiği için dev hedef, hedefler kurar. Ama dev hedef yengeç ayın güven ihtiyacını tetikler. Ve burada kaçınmalar başlar. Bu yüzden Merkür Oğlak'ın sağlığı küçük, ölçülebilir ve tekrarlayabildiğin adımlardır aslında. Ve bu da büyük planda aslında çok da büyük bir adımdır. Sadece zihin bunu çok küçükmüş gibi algılar. Aslında değil. Her bir adımımız çok kıymetli. Bu dolunayda zihin her şeyi kontrol için çalışırsa yorulur. Zihin tek bir şeyi yapılandırmak için çalışırsa, çalışırsa özgürleşir. Seni sıkmaz, boğmaz, enerjini boş, boş yere harcamaz. İkincisi Venüs Oğlak. Değeri sertlikten sadakat diline taşımak. Venüs Oğlak ilişkilerde ve değerlerde ciddiyet ister. Sağlıklı hali sadakat, emek, sürekliliktir. Gölge hali duyguyu küçümseme, mesafe ile karşı tarafı cezalandırma, haklılık üzerinden sevgi kurma. Bu dolunayın Venüs dersi şudur. Sevgi bir duygu değil sadece, aslında bir davranış standardıdır. Dolunay da ay yengeç, güven ister. Venüs Oğlak güveni şu şekilde gösterebilir. Söz veriyorsan tut, temas kuruyorsan sürdürülebilir kıl, ihtiyacı duyduğunda çözüme atlamadan önce anladım de. Kolektif için burada pratik şu. Bir ilişkide tek bir şey seç. Bu dolunayda güveni nasıl arttıracağım gibi mesela. Ve tek bir davranış koy. Her gün on dakika karşıyla temas. Haftada bir net konuşma. Bir konuda söz verip bunu tamamlama.
Venüs Oğlak sevgiye romantizm değil süreklilik verir. Ama bunu sertliğe çevirsek o ilişki donmaya başlar. Üçüncüsü Mars Oğlak'ta. Bu da eylemi baskıdan ustalık çizgisine al diyor aslında. Mars Oğlak güçlüdür. Çünkü Mars Oğlak'ta hedefe giden yolu sever. Sağlıklı hali disiplin, dayanıklılık, ustalıktır. Gölge hali kendini zorla, kendini kır, kendini geçtir. Bu dolunayda Mars Oğlak'ın sınavı şudur. Ben çalışıyor muyum yoksa kendimi mi zorluyorum? Mars Oğlak'ı sağlıklı kullanmanın ana formülü az ama her gündür. Zor ama sürdürülebilirdir. Hız değil, istikrardır. Kolektif olarak pratik ne olabilir? Önümüzdeki yedi gün içinde bir oğlak ritmi seç. Günlük otuz kırk beş dakika tek bir işe aynı saatte adım at. Bu ritmin tek amacı var. Kendimi kanıtlamak değil, sistem kurmak. Mars Oğlak bu dolunayda seni zorla diye itebilir. Sen onu, onu, o enerjiyi ustalaşıyorum diye kullan. Ve ustalaşma süreç gerektirir. Bu süreçte de akmaya, o akışla ilerlemeye ve bunu da keyfe çevirebilmek mümkün. Şimdi üçünü birleştirelim. Merkür Oğlak planı küçült, netleştir. Venüs Oğlak'ta güveni davranış haline getir. Mars Oğlak'ta ritmi kur, istikrar yolunu seç. Bu dolunay için üç adımlık mini bir protokol yapabiliriz aslında. Bugün kırk sekiz saat içinde atacağın tek adımı yaz. Yarın bir kişiye, bir ilişkiye güven arttıran tek bir davranışını koy. Bu hafta yedi günlük oğlak ritmini başlatabilirsin aslında. Bunların hepsi balık kuzey ay düğümünün birinci kapı çağrısıyla uyumlu. Balık akışı duy der. Oğlak onu somutlaştır der. İkisi birlikte çalıştığında özgürleşme gerçekleşir arkadaşlar. Bu dolunayda oğlak yığılmasını sağlıklı kullanmak, mükemmel kontrolü değil, çalışır planı, sertliği değil, süreklilik ve zorlamayı değil, ustalık ritmine doğru seni adım adım yaklaştırır. Sevgiyle.